Arkadaşlar merhaba. Bugün Sayın Bakan Yusuf Tekin'in yaptığı bir açıklama üzerine sınav hakkında bir düşüncelerimi sizlere açıklayayım dedim. Öğretmen Odası önce Bakan'ın açıklamasına baktığımızda Öğretmen Odası sohbetlerimizin en önemli konularından biri kariyer basamakları oluyor. Bu konuda nihai çözüm için AYM'nin gerekçeli kararına bekliyoruz. Ancak sınav vadeli önümüzdeki sınav için, yani yapılacak olan sınav için küçük bir düzenleme planlıyoruz. Eğer daha önceki gibi test sınavı yaparsak bu sınavın mali bir yükü var. Ayrıca en az 10 yıllık bir öğretmenin bir test sınavı ile değerlendirmesini de doğru bulmuyorum demiş. Peki o yüzden bu konuda hazırladığımız bir formülü önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız dedi. Hem kanundaki sınav zorunluluğunu aşacak hem de sınav ücreti sıkıntısını ortadan kaldıracak ve hem de genel politikamızda uyumlu hızlı bir çözüm üretmiş olacağız. Böylece öğretmenler odası sohbetlerimizden bir talebi daha hayata geçirmiş olacağız demiş. Şimdi şuradan başlıyor bu videonun konusu. Kısa vadeli önümüzdeki sınav için küçük bir düzenleme planlıyoruz diye. Yapılacak olan sınavda biliyorsunuz bankaya sınav başvurusu sürecinde 530 lira bir ücret ödenmesinden bahsediliyordu. Bununla ilgili bir düzenleme yapacağız. İşte bu parayı ortadan kaldıracağız ve gelecek hafta bununla bir açıklama yapacağız. Eğer daha önceki gibi bir test sınavı yaparsak, geçen yıl yaptıklarından bahsediyor ve bir daha önce 5-20 yıl önce yapılmıştı. Bu sınavın mali bir yükü var. Nedir bu mali yük? İşte görevli gözetmen öğretmenler, işte baskı, dağıtım maliyetleri ve okuma maliyetleri. Ayrıca en az 10 yıllık bir öğretmenin bir test sınavı ile değerlendirmesini de doğru bulmuyorum. O yüzden bu konuda hazırladığımız bir formülü önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız. Bu ne demek? Test sınavı yapmayacağız. O zaman online bir sınav yapacağız diye ben bir anladım. Ayrıca bunun için öğretmenlere bir mülakat mı yapılacak? Acaba o da hani mülakat da bu ara, çünkü öğretmen yetiştirmede, yani öğretmen atmalarında da mülakatın %50 %50 olduğundan bahsediliyor. Bu da olabilir mi? İki tane seçenek benim aklımı karıştırdı. Siz de yorumlarda bahsedin. Biraz short video yerine uzun video yapayım ki yorumlarda rahat rahat yazın, hemen geçmeyin diye düşündüm. Online sınav olur mu veya bu sınavda mülakat olur mu? Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.